Bu masa rezervi biliyorsunuz değil mi? Buyur delikanlı, ne istersin?
Bunu siz mi yolladınız?
Bu nedir?
Boşuna gizlemeye çalışmayın. Ben de şirketin elemanıydım. Burası şirketin mekanı.
Şirket? Yavrum, az sen gel otur, menü vereyim sana.
Annem, babam nerede?
Oğlum, bak neyin peşindesin bilmiyorum ama burası bir lokanta. Eğer sen geç otur. Senden para falan da istemem. Ama lütfen zorluk çıkarma.
İstemez. Bir yerle karıştırdım herhalde burayı. Doğru yere geldiğimi biliyordum.
Bizi buldun. Aferin. Bunu alın.
Sana güzellikle git buradan dedim çocuk.
Ah! Bırak! Ya bırak! Ah!
Geldim kanka.
Geç bile kaldın. Bu nasıl oldu ya?
Bilmiyorum. Bir güncelleme geldi sanırım.
Baba! Nereye kaçıyorsun ustacığım? Annem, babam nerede?
Şirket onları ortadan kaldırdı. Yemin ederim inan bana. Ama dur, senin bir kardeşin var. Hayatta o.